İyi Parti yirmi sekizinci dönem Nevşehir Milletvekili adayı Avukat Mesut Erdoğan bizimle. Mesut Bey, İyi Parti'nin Türkiye'de kazandığı tek il belediyesi olan Nevşehir'in İyi Parti il yönetimi istifa etti. Süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeni başkan kim olacak?
Ee, bu önemli sorunuz için öncelikle tüm İyi Partililer adına teşekkür ediyorum. Ee, İyi Partili dostlarımız, arkadaşlarımız müsterih olsunlar. İyi Parti hiçbir zaman hiçbir yerde il başkansız kalmaz. İyi Parti köklerini İttihat ve Terakki'den alan, milli mücadeleyi yapan, Yunan'ı ve İngiliz'i denize döken, Cumhuriyeti kuran atalarının ferasetiyle hareket eden kişilerin partisidir. Dolayısıyla il başkanımızın istifa etmiş olması İyi Parti için bir zarar değil, yeniden bir kurulacak güçlü bir teşkilat ile bir kazanımdır. İyi Partililer bu zamana kadar partilerine her zaman sahip çıkmış, Türkiye'ye her zaman sahip çıkmış ve Türkiye'nin yücelmesi, ilerlemesi için, üniter yapının korunması için, Cumhuriyet'in kurucu ayarlarının bozulmaması için gerekli mücadeleyi yapmışlardır. İyi Parti küllerinden Nevşehir'de yeniden doğacaktır. İyi Parti il teşkilatı çok kısa sürede yeniden kurulacak ve Nevşehir'de tekrar muhalefetin başı olmaya devam edecektir. Bu konuda İyi Partililerin üzülmesine gerek yok. İyi Parti gümbür gümbür Nevşehir'de tekrar geliyor. Bu konuda biz İyi Partililer olarak, İyi Parti'de görev almış kişiler olarak İyi Parti'yi asla yalnız bırakmayacağız ve İyi Parti'nin yalnız yürümesine asla müsaade etmeyeceğiz.
İyi Parti'nin Nevşehir İl Başkanı sizce kim olacak?
Ben bu konuda şöyle bir açıklamada bulunmak istiyorum. Bildiğiniz gibi yirmi yedi Ağustos tarihi itibariyle İyi Parti'nin tüm Türkiye'de kongreleri başlayacaktır. E, kongrelerin, ilçe kongrelerinin tamamlanmasıyla il kongresine geçilecektir. Bu süreç yaklaşık bir buçuk iki aylık bir süreç olacaktır. Genel merkez bu zaman için Nevşehir'e geçici kongre sürecinin tamamlanana kadar bir il başkanı da atayabilir, atamayabilir de. Fakat e, benim bildiğim İyi Parti teşkilatları içerisinde kongre sürecini takip eden ve kongrede de il kongresinde aday olmasını muhtemelen beklediğimiz ve kuvvetle beklediğimiz Ömer Ay Hocam var. Kongrede Ömer Hoca, Ömer Ay Hocam'ın adaylığını e, büyük bir kuvvetle bekliyoruz. Yani önümüzdeki dönemde Ömer Ay Hocam'ın Nevşehir İl Başkanı olma e, ihtimali çok yüksek. Tüm İyi Partililere seslenmek istiyorum. İyi Parti asla ve asla Cumhuriyet'in kurucu unsurlarının yıkılmasına müsaade etmeyecektir. Bununla ilgili mücadelesini sürdürecektir.
Teşekkür ediyoruz.